Resmen ağaç şey gibi olmuş. Ejderha kafası gibi yılan karışık bir şey. Daha çekiyorum. Ay. Kalbim hızlı hızlı atıyor. Ve <laughs> az kaldı mı? Az kaldı. Haydi bakalım bismillah. Düşüşümü de <laughs> çekiyor musun? Ay. Bak kayıyor burası ama. Vallahi nerelere çıktık. Evet. Tamam mıdır? Buraya atlayacak mıyım? Oo.
Depremde olmadı. Bu son 5-6 yıldır Manisa Spil Dağı'nda gerçekleşen çöküntüler.
Hı hı.
Bu çöküntüyü ölçtüler. Çapı 15 metreymiş.
Hı hı.
Ve toprağın çöktüğü yer 70 metre derine çökmüş. Yani şu anda burası 70 metre derinde. Peki 114 kilometre aşağıda çöküntü gerçekleşti. Manisa Spil Dağı ve Manisa dünyadaki Kabe'den sonraki en yüksek enerjinin olduğu yer. Ve eksen eğikliği, enerji kaymaları ülkemize geçiş yaptı. Şu anda en yüksek enerjiler ülkemizde. Onun için spiritüellik ülkemizde çok daha uyanışa geçti ve tüm ülkeleri uyanışa geçiriyor. Bu enerji ülkemizde yerin 114 kilometre altından bu yüksek enerji kendisini yeryüzüne şeklinde veriyor. İşte o şeklinde. Onlardan birisi bu. Ve lütfen buraya gel.
Tam şurasının önemi şu, kanat kazanacağınız yer. Hem tam orası.
Benim kanatlarım var zaten.
<laughs> Tamam. Başkalarına kanat kazandırılacak yer burası.
Ha, onlara mı söylüyorsun?
Siz arkadaşlarımıza eğitimler verdiğinizde, buraya getirdiğinizde tam şu ağacın olduğu yer, kanat kazandırılacak yer.
Güzel çek. Evet. Persefone'yi yukarı istiyorum. 12 ay burada olması için. Onun yerine yeni bir görevli bulun. Onun görevi bitti. Persefone, yukarı gel. Hades, Hades, sana söylüyorum. Persefone'yi 12 aylığına yeryüzüne bırak, serbest bırak ve gerekirse yerine yeni bir görevli ata. Çünkü artık insanların bolluk ve bereket bilincine çıkmaları gerekiyor. Buna ihtiyaçları var. Çünkü bolluk ve bereket de aslında bir bilinç. Ve bu bilince sahip olduğumuzda her şey o kadar bol ki. Değil mi? Evet. <coughs> Evet. Lokman suresinde geçer galiba. Bir ayet var. Ayeti tam hani numarasını hatırlayamıyorum ama denizler mürekkep olsa ve ağaçlar da kalem. Yaratıcının kelamı da bitmez. Bolluğu, bereketi de bitmez. O yüzden bolluk bereket de bir bilinçtir ve Persefone yeryüzüne çıktığında işte bu bolluk bereket hepimizde arkadaşlar. Hepimizde sınırsızca, sonsuzca alın. Refik Hoca'nın dediği gibi mucize, mucize ötesi, Nuruşah ötesinde zaten bu bolluk ve bereket var.